Biz dün gece sokaklarda elimizde cigara, bir sen varsın aklımızda, çektiğimiz dumanda aşık olmuştuk bir kere siyah beyaz rengine. Sanma ki vazgeçeriz mezarda bile. Bestelerle haykırsak da İzmir'de deplasmanda yine de anlatılamaz sana olan bu sevda. Cefanı çeken taraftar bak yine tribünde, her zaman her yere gelir seninle. Biz kimiz diye sormayın, biz büyük Altaylıyız, hayata yol vermişiz biz, geri vites yapmayız. Şu kahpe dünyadaki her şey yalan olsa da tek gerçeğimiz sensin şanlı Altay'ım. Lay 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 lay. Biz dün gece sokaklarda elimizde cigara, bir sen varsın aklımızda, çektiğimiz dumanda aşık olmuştuk bir kere siyah beyaz rengine. Sanma ki vazgeçeriz mezarla bile. Bestelerle haykırsak da İzmir'de deplasmanda yine de anlatılamaz sana olan bu sevda. Cefanı çeken taraftar bak yine tribünde, her zaman her yere gelir seninle. Biz kimiz diye sormayın, biz büyük Altaylıyız, hayata boş vermişiz biz, geri vites yapmayız. Şu kahpe dünyadaki her şey yalan olsa da tek gerçeğimiz sensin sen de Altay'ım. Lay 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 lay.